Günaydın. Günaydın. Birlikte mi kahvaltı yapacağız? <gasps> Oh, acıktın mı anneciğim? Acıktın mı? Hadi yüzümüzü yıkayalım önce. Sonra kahvaltı yapalım. Olur mu? Nereye bakıyorsun öyle?
Alya ne yapıyorsun? Çok tehlikeli hareketler. Otur anneciğim. Kahvaltı yapacağız. Bak sana yumurta vereceğim. Sen yiyeceksin, tamam mı? Ham yap ham. Ham. Hmm. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Om, nom nom nom. Şimdi sıra sende. Alya. Gel anneciğim. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne? <laughs> Seni yerim. Ne oldu? Yok bir şey. Kafayı vurdu, çaktırma. Yok bir şey anneciğim. İnsanız, hepimiz vurabiliriz kafamızı. Ama sen bilerek vuruyorsun şu an. Hı. Anne kahve içecek, tamam mı? Bu arada hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir türlü giriş yapamadım. Sabah bütün işlerimi hallettim. Gördünüz zaten. Çamaşırlar atmıştım sabahtan kalkar kalkmaz. Onlar yıkanınca hemen serdim. Sonra makyaj fırçalarımı temizledim. Ve daha sonra kahvaltı hazırladım. Kahvaltı hazırlarken Ali uyandı zaten. Biraz e, Ali ile boğuştuk. Saç baş kalmadı. Biraz dağıldım. Neyse. Şimdi e, kahvaltıdan sonra biraz e, televizyon izledim. Sakla Beni vardı. Dün izleyememiştim. Ali de oyun oynadı falan. Asla televizyona bakmıyor bu arada. Güzel bir kahve yapacağım kendime. Türk kahvesi içeyim diyorum. Normalde Ali uyuduktan sonra yapıyorum ama şimdi nedense böyle bir içesim geldi. Biraz erken kalktım bugün. Normalde kağıtları ne hale getiriyor. Ali'ye aldığımız biberonun e, kullanım kılavuzuydu. Philips Avent'in pipetli suluğunu aldık. Gösteririm birazdan. Normalde şunu kullanıyordu. Artık bunun işimiz bitti. Onu yıkayıp kaldıracağım. E, ilkleriyle alakalı güzel bir anı çantası yapıyorum arkadaşlar. İşte Alya'nın ilk oyuncağı, ilk kıyafetleri, ilk suluğu falan böyle, ilk ayakkabısı. İşte o tarz bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hepsini birleştiriyorum. O yüzden bunu da onların arasına koyacağım. Neyse, hemen kahvemizi yapalım. Güzel bir kahve içelim. Akşama e, yemeğim var bu arada. Yemek falan da yapmayacağım. Dün etli kuru fasulye yemeği yapmıştım. Kemikliydi ama kemiklerinden ayırmıştım etlerini. Kuru fasulyenin içine atmıştım. Neyse e, o var. Yanında pilav var. Pirinç pilavı yapmıştım. Bir de kremalı mantar çorbamız var arkadaşlar. Ya da e, yıldız şehriyeli <laughs> tavuk çorbası yapmıştım. Bir yandan gözüm Alya'da ne yapıyor diye bakıyorum. Çünkü nereden ne buluyorsa her şeyi buluyor. Şu ekmek sepetini kurcalamaya başladı. Şurada birazcık bulaşığım var. Onları halledeceğim.
Bulaşık makinesini de boşaltmıştım dün geceden. Şu an kirliler var içinde. O yüzden onları yerleştirmem kalıyor sadece. Şu bardakları almıştım Belçika'dayken. Çok hoşuma gidiyor bu bardaklar. Bunları da içiyorum genelde. Alya da buzdolabı poşeti bulmuş şu an. Onu açmış, onunla oynuyor. Göstereceğim şimdi. Ne yapıyorsun aşkım sen? Ne yapıyorsun? Açmışsın her yere bak. Bu ne? Bu ne bu? <laughs> Hadi onu alayım ben. Toplayayım. Olur mu? Bunu toplayayım. Kaldıralım sonra bunu. Bu senlik değil. <laughs> Hoşuna mı gidiyor böyle dağıtmak her yeri? Al bununla oyna. Aç bunu böyle. Bak. Hop. Ah, neymiş o? Böyle önüne bir şeyler atıyorum işte Ali'ye oyalamak için. O sıra ben de kahvemi yapıyorum, yemeğimi yapıyorum falan. Çünkü başka türlü olmuyor arkadaşlar. Bazen hiç yemek yapamıyorum. Ah! Bazen sürekli Ali ile ilgilenmek durumunda kalıyorum. Huysuzlanıyor. Özellikle diş döneminde. Ama çoğunlukla yapmaya çalışıyorum. Yani evin işlerini bitirmeye çalışıyorum Alya ile birlikte. Evet, kahvemi içmeye başladım. Alya da oyuncaklarıyla oynuyor. Ben de oturuyorum. Anneciğim, ne yapıyorsun? Hadi yürü de teyzeler görsün. Alya bu arada yürümeye başladı. Sizin haberiniz yoktur. Yani Instagram olmayanlar görmemiş olabilirler. Ama Instagram'da paylaşmıştım. Alya artık yürüyor. Şimdi hatta size de gösterelim yürüdüğünü. Alya gel anneciğim, hadi teyzeler görsün yürüdüğünü. Gel. Hayır, kalk kalk kalk. Kalk kalk kalk. Gel. Canın mı istemedi yürümek? Gel. Hayır, oraya gidemezsin, gel. Gel bana gel. Al. <laughs> Ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun anneciğim? Alya'nın sulu. Hatta pipetli bardak diye geçiyor arkadaşlar. Artık buna başladık. Buna geçtik. Philips Avent'te iki renk vardı. Bir de yeşilli gibi olan vardı. Biz de bunu aldık. Alya da içiyor. Hadi su iç anneciğim, gel. Hiçbir şey yapmadın ama. Yürümen lazımdı. O duruş ne? Gel hadi kalk. Kalk. Canı istemedi hanımefendinin. <laughs> Ne? Sekiz tane dişimiz var. İki tanesi de yolda. Azı dişlerimiz çıkacak. Ay Alya saçım dağılmış bak.
Bak saçım dağılmış, gördün mü? Alya öğlen uyudu arkadaşlar. Tekrar uyandı. Bir buçuk iki saat falan uyumuştur rahat. E, dünden banyo ettirmiştim. Hatta dün gece de maşallah diyeyim çok güzel uyudu. Neyse e, çorbasını verdim. Dün yıldız şehriyeli tavuk çorbası yapmıştım. Böyle yoğurtlu yumurtalı falan. Un kattım bir de tam buğday unundan. Ve onu çok severek yiyor. Şu an bir kase çorbayı bitirdi. Bir de yoğurt çıkartmıştım kendi mayaladığım yoğurttan. Ondan yine bir kase bitirdi. Ben size çekecektim ama <laughs> o sıra Sevim'le konuşuyorduk. Yaklaşık bir saattir konuşuyoruz. O yüzden çekemedim. Bizim yediğimiz yemekten de yemişti dün. Kuru fasulye yaptım demiştim ya. Ondan da böyle üç dört kaşık falan yemişti. Her şeyden vitamin alsın istiyorum. Böyle her şeyi yesin istiyorum açıkçası. O yüzden hiç kısıtlamıyorum. Kendi yaptığım bütün yemeklerden Alya'ya da yedirmeye çalışıyorum. O gün mesela kızartma mı yaptım? Alya'ya patates kızartması veriyorum. İşte ben ne yaptıysam onu yedirmeye çalışıyorum. Özel olarak da işte böyle çorbalar falan yapıyorum ekstradan. İşte ezogelin çorbası, yayla çorbası, yoğurt çorbası, tavuk sulu çorba, işte ne bileyim brokoli çorbası, ıspanak çorbası falan. Onların hepsini severek yiyor Alya. Hem etçil hem otçul benim kızım. <laughs> Allah şükür. Her şeyi yesin. Umarım bütün hepimizin çocukları yiyordur. Neyse şimdi Alya'yla birazdan dışarı çıkacağız. Parka gideceğiz. Orada size büyük ihtimalle çekemem. Çünkü bebek arabası bizim arabanın içinde. Ayla ile ikisi zor oluyor arabadan çıkartmam etmem. E, o yüzden aşağıda bizim hemen evin önünde park var. Böyle parkın etrafında falan kucağımda dolaştırıyorum. Stresini atsın diye yine e, ayakkabı da aldık biliyorsunuz. Alya'yı elimle tutup yürütmeye falan çalışıyorum. Şimdi parkta salıncağa falan bindiririm. Ama dediğim gibi kamerayı yanıma alamam diye düşünüyorum. Çünkü ikisi zor olacak. Burada artık e, böyle duruyor evde. Alya'yı uyutmaya çalıştığımda resmen uyumak istemedi arkadaşlar bu arada. Üzerinde uzun kollu vardı. Bir de içinden böyle atlet giydiriyorum ben üşütmesin diye. Çünkü yeni hastalığı atlattı. Ben de hastayım hala da. Bakmayın çok şey değil, ağır değil benim hastalığım. Neyse üzerinden o kazağı çıkarınca hemen böyle bir uyku moduna geçti. Evet anneciğim, seni konuşuyorum. <laughs> Hemen uyku moduna geçti. Bu şekilde yattı. Çünkü öteki türlü terliyor bir de. Terlemesi de kötü. Güzel çocuğum benim. Bıdı bıdı bıdı. Bıdı bıdı bıdı. Hadi konuşuver teyzelere. Çok çeneli. Böyle sürekli konuşmaya çabalıyor. Bir şeyler söylüyor. Sevim de şok oldu mesela. Sürekli bir şeyler konuşmaya çalışıyor. Ne, ne diyor acaba? Dili de dönmüyor, kıyamam. Ama büyük ihtimalle erken konuşacak gibi geliyor bana Alya, bilmiyorum. Çünkü ben sürekli Alya ile konuşuyorum arkadaşlar. <laughs> Kendimi bazen evde deli gibi hissediyorum. Neden biliyor musunuz? Yemek tarifi anlatıyorum. Böyle saçma saçma olaylar falan anlatıyorum. Yani bebeğe hitap eden olaylar. İşte yemek tarifi veriyorum mesela. O gün bir şey yapacağım. İşte dolaptan tencereyi çıkarıyoruz. Tencerenin kapağını kapatmayacağız, sonra kapatacağız <laughs> falan. Olaya bir giriyorum böyle. Kendimi bazen deli gibi hissediyorum. Ama çocuğum için bu, çocuğumun gelişimi için, konuşma becerisi için önemli bir etken. Aklınızda bulunsun. Sürekli konuşun yanında. Evet. İyi. Hadi gidelim parka.
Üzerimizi giyinelim, ceketimizi giyelim, parka gidelim. Gel anneciğim. Gel. Hadi gel bana. Gel. Gel. Ah, yürüdü kızım benim. Aşkım. Seni yerim ya. Sen yürüyorsun aslında. İşine gelmiyor bazen. <laughs> Gerçekten bazen işine gelmiyor bence. Ben öyle hissediyorum yani. Çünkü yürüyor. Şimdi ayakkabılarla mesela aşağı indiriyorum parka ya. Aşağıda full yürüyor arkadaşlar. Bugün hem sizle böyle günlük rutinimi paylaşmak istedim. Yani çoğu zaman Ali'ye yer vermiyorum videolarımda. Çok az gösterdiğimi fark ettim son zamanlarda. Hem size de Ali'yi böyle bol bol göstereyim dedim bu videomda. Evet. Alya, sen kaç yaşındasın? Evet. Hadi sar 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 makarayı. Hadi sar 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 makarayı. Çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şak şak şak. Şöyle de böyle şak şak şak. Alya, göbüşün nerede? Orada mı? Aferin benim kızıma. C E C E. Hadi C E yap. C E C E. <laughs> Evet. Hadi teyzeler öpücük at. Ay aşkım benim ya. <gasps> Annem. Topuzuma taktı bugün. Böyle topuzumu ellemeye çalışıyor. Asılmıyor şu an için de saçlarımı. Ama asılma dönemi gelir mi bilmiyorum. Nereye? Yolculuk nereye? Kız nereye gidiyorsun? Gel buraya Alya. Ah, vur. Vur. <laughs> Alya çok komiksin ya. Bay bay yap teyzeleri. Kapatıyoruz biz de. Dışarıdan geldik arkadaşlar. Şimdi yemekleri hazırlayacağım. Hüseyin geldi işten.
Ne atıştırıyorum?
Sıcacık pide almış. En sevdiğim böyle tereyağı sürüp yemek. Onu da yapacağım ama yemekleri ısıtacağım önce. Bir saat dışarıda durduk. Dörtte gittik. Beşi on geç, hatta bir saati de geçmiş. Şimdi biraz da uykusu gelecek ama bir şeyler yiyip uyusun diyorum. Hepsini ısıtıyorum. Acıktın değil mi?
Evet. Babacığım.
Onların yerleşmesi lazım makineye.
Aşkım. Oh.
Tencereler bilmem neler.
Ne güzelmiş değil mi onlar?
Şöyle yemekleri de göstereyim.
Bu işte o çorbamız dediğimiz gibi. Bu da etli, çok güzel oldu. Şuna birazcık su katmam lazım. Kuruyor gibi oluyor ya. Belki biliyorsunuzdur. Su katınca düzeliyor. Bu da Alya'nın çorbası işte arkadaşlar. Böyle tavukları küçük küçük doğramıştım bıçakla. Çok iri olunca yemek istemiyor çünkü. Ama bu da yine güzel bence. Böyle taneli. İçinde yıldız şehriye de var. Şimdi şunun içine biraz su katmam lazım. Hafif yumuşak oluyor çünkü. İyi oluyor. Öyle. Şurada bulaşıklar var. Orayı hiç görmeyin. <laughs> Onları daha yerleştiremedim. Yerleştireceğim birazdan. Yemekten sonra. Öyle. Günümüz bu şekilde geçiyor. Çekemediğim kısımları da söylüyorum zaten ne yaptığımı. Hüseyin de diyette. Böyle form falan alıyor kendine yiyor. Diyette arkadaşlar. Yani aralıklı oruç gibi bir şey yapıyor. Umarım sonucunu alır yani. Şu ana kadar bir dört beş kilo verdi. Kepçe bulaşık makinesinde. O yüzden şöyle katı vereceğim. Zaten son çorba bitiyor. Devamı yok. Tencerelerde yıkanacak. Evet. Şöyle tabaklara koydum arkadaşlar. Şimdi içeriye masaya götüreceğim. Sonra da biz yemeğimizi yiyeceğiz. Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Dün kargomuz geldi. Bugün de sizlere göstereyim diyorum. Açtık biz dün kargoyu. <laughs> Kutusundan çıkarttık. Ee, yeni bir bebek kamerası aldık. Size de bilgilendirmek istiyorum bu konuda. Şöyle içindekileri çıkarayım. Size de detaylı detaylı göstereyim ve özelliklerini de anlatayım istiyorum. Çünkü bana çok yazan olmuştu Instagram'dan, işte bebek kamerası kullanıyor musun? Kullanıyorsan hangi markayı kullanıyorsun? Nasıl, memnun musun falan gibisinden. Biz de yeni aldık arkadaşlar. Almayı düşünmüyorduk aslında bu ev için ama biliyorsunuz taşınıyorum ve <laughs> artık bu evde kalmayacağız. O yüzden hem e, annemlerin evi için düşündüm aslında. Çoğunlukla yazın orada olacağım ben. Annemin evinde biliyorsunuz şu an triplex üç katlı. E, o yüzden böyle bir kamera almam şarttı ve iyi ki de almışız. Biz Xiaomi Smart Kamera C dört yüzü aldık ve e, özellikleri falan gayet iyi. Biliyorum şimdi şey diyecekler var, işte Wi-Fi özelliği var. İşte Wi-Fi'den dolayı hackerlar geliyor, çocuğunuzu izliyor falan filan. Bunları da biliyorum arkadaşlar ama Xiaomi'nin böyle bir şey yapacağını <laughs> düşünmüyorum yani. Şifreleri değiştirdik tamamen. Kameranın içindeki şifreleri falan, kendi gireceğimiz şifreleri hepsini değiştirdik ve kurulumunu da yaptık. Henüz daha Ali'yi kullanmadım bu arada. Dün geldi dedim ya, akşam açtık işte Hüseyin'le. İnceledik, baktık falan. Hatta biz bunu almadan önce bayağı araştırdık. Öyle de bir durum var. Ne alsak, hangi model alsak, Motorola mı alsak, Xiaomi mi alsak veya başka bir marka. Instagram'dan sizlere de sordum. Hatta bana çok e, yazan oldu değişik değişik markalar falan.
Ama ben şimdi bilmediğim markayı da kullanmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden en güzelini e, aldık diye düşünüyorum. Yani bunu almakta karar kıldık en son. Şöyle göstereyim. <laughs> Sizi izliyor şu an. Şu an açık değil. Bunu prize taktığınız an çalışıyor. Ben şimdi çalıştırmayacağım. Sizlere bir önce özelliklerini anlatayım. Şöyle içinden bir tane kablosu çıkıyor. Bir de şöyle duvar için aparat çıkıyor arkadaşlar. Duvara montelemek için. Ee, özelliklerini anlatan bir kılavuz çıkıyor. Bu muydu o? Evet, Türkçe kısmını buldum. Ha, bu garanti belgesiymiş. Bir de şöyle yanında var garanti belgesi. O yüzden kutuya atmayacağım. Hatta kutunun içine koyup e, öyle taşırız diye düşünüyorum. Çünkü biraz hassas bir kamera. Şimdi kamera dersem kusura bakmayın. Kamera demeye çalışıyorum. Biraz konuşma tarzımdan dolayı sanırım, bilmiyorum. Kamera. Tamam. <laughs> Şöyle ufacık bir kitapçık çıkıyor içinden. Bunun içinden şimdi Türkçesini bulup sizlere özelliklerini anlatacağım. Bir tane uygulama var, Mi Home diye. Onu indiriyorsunuz telefonunuza. Şuradan biz Q R kodunu okuttuk. Oradan hemen bağlandı. Ama ben Mi Home uygulaması vardı bende. Çünkü biliyorsunuz Airfryer'ım var. O geldiği gün indirmiştim. Merak edenler için ya da almak üzere olanlar için ya da alacaklara tavsiye niteliğinde olsun. Ee, ürünü kullanmadan önce bu kılavuzu dikkatlice okuyun ve ileride başvurmak üzere saklayın diyor. Ürüne genel bakış. İsim plakası kameranın altında yer alır. Evet. Göstergesi bilmem nesi hepsi şurada yazıyor. Hatta siz buradan okuyun durdurup. Micro S D kart yuvası var. Mesela videoları işte kameraya aldığınız kısımları kaydedip ileride saklamak için e, buraya S D kart takıyorsunuz. Oradan saklayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben öyle bir şey yapar mıyım bilmiyorum. Kameranın duvara monte edilmesini anlatıyor. Onu boş verin. Kamera çalışırken kamera merceğini döndürmeyin veya döndürmeye zorlamayın. Sakın, yani şu kafasındaki o yuvarlak şeyden bahsediyor. Lensin konumu yanlışsa lütfen Mi Home uygulamasına kalibre edin. Evet, kalibre etme özelliği vardı. Oradan da biz yaptık. Mavi ışık başarıyla bağlandı. Normal çalışıyor demek. Yanıp sönen mavi ağ hatası demek. Hızlıca yanan, yanıp sönen turuncu bağlanacak demek. Yavaşça yanıp sönen turuncu güncelleniyor demekmiş. Bunu da şimdi öğrendim. Çünkü ben bu kılavuzu okumadım arkadaşlar. Mi Home uygulamasıyla çalışıyormuş bu ürün. Cihazınızın Mi Home uygulamasıyla denetleyin. Q R kodunu taratarak uygulamayı indirin. Uygulamayı zaten e, Apple'ınız varsa Apple Store'dan ya da Google Store'dan indirebilirsiniz. Hepsinde vardır diye düşünüyorum. Yani Google Store'da da Mi Home uygulamasının olduğunu düşünüyorum. Şimdi sağ üstteki artı simgesine dokunun. Mi Home uygulamasını açın. Ben size artık buradan devam edeyim. İşte gece görüşü falan var. Burada onları anlatıyor. Başka ekstra bir şey yok yani. Aynen, bunu boş verin. Biz uygulamadan devam edelim. Şöyle bir uygulama bakın. Mi Home yazıyor. Onu indireceksiniz. Ve şu an cihaz çevrim dışı diyor. Yani cihaz zaten şu an prizde olmadığı için çevrim dışı olduğunu gösteriyor. Şimdi ben buradan Ama benim bunu takmam lazım sanırım size detaylı anlatabilmem için. Şu an biz ne kadar aldık? bin beş yüz mü? bin altı yüz T L mi ne aldık? Yalan söylemeyeyim yani, yanlış hatırlamıyorsam. Motorola vardı mesela altı bin T L'ydi. Ona gerek duymadık açıkçası. Çok gereksiz <laughs> pahalı geldi. Şimdi arkadaşlar bu, e, özelliklerini anlatabilmem için benim bunu prize takmam lazım ve oradan devam edelim. Bizim üçlü prizde hemen şöyle Type-C girişi var. O yüzden oraya takacağım arkadaşlar. Şu an turuncu ışık yanıyor. Yükleniyor diyor. Heh, dönmeye başladı kafası. Görüyor musunuz bilmiyorum ama bir saniye size şöyle heh, göstereyim. Aynen. Evet, şu an açıldı. Şuraya bastığımızda şöyle bir ekran açılıyor. Kamerayı yukarı çekiyorum bakın. Ekranı bana geliyor şu an. Beni görüyor. Aşağıya çektiğimde de iniyor. Sağa sola gidiyor. üç yüz altmış derece dönebilen özellikle zaten. O yüzden bayağı iyi. Uygulamanın en üstünde üç nokta var görüyorsunuz. Oraya tıkladığımızda ayarlar bölümü geliyor. Kamera ayarlarını tıklıyorum. Durum ışığı kapatıp açabiliyoruz. Şu kameranın önündeki ışık var ya, onu kapatıp açabiliyoruz arkadaşlar. Veri kullanımı koruması diyor. Videoları yalnızca Wi-Fi ağı bağlantısı bulunduğunu otomatik olarak onu açmadım ben. P T Z hareketi rotası. Kamerayı döndürmek için gerçek zamanlı pencerenin içinde hareketlerle kaydırabilirsiniz. Kaydırmak için yani ben kendim kolayca rahat hareket edebilmek için açtım onu. Uyku ayarları diyor mesela. Ee, uyku ayarlarını onu boş verin. Görüntü ayarları, filigran zaman damgası, lens bozukluğu falan filan, burayı da boş verin. Ben size en önemli özelliklerini, noktalarını anlatıyorum. Gece görüş ayarı mükemmel, onu da söyleyeyim. Düşük ışıkta tam renk, otomatik açma kapama her zaman açık. Ben, e, düşük ışıkta tam rengi açtım ve gerçekten de şöyle görünüyor. Bakın. Ev gözetim asistanı ayarları diyor. Şimdi buraya tıkladığımda, e, ev gözetimi zaman aralığı diyor. Tüm gün. Tüm gün beni gözetsin. Bizim şey bölüm hassasiyet ayarları diyor. Ben yüksek hassasiyette. Yani bir nesne hareket ettiğinde veya, e, bir şey hareket ettiğinde de beni uyarsın. Hemen bildirim geliyor zaten. Alarm zaman aralığı diyor. Burada da üç dakikada bir hareket eden şey bana bildirim olarak gelsin. Ya da işte siz beş dakikayı da seçebilirsiniz, on dakikayı. Ama on dakika boyunca işte ilk dakikasında hareket edildi ya, on dakika boyunca hareket edilen hiçbir şey size bildirim olarak gelmiyor. O yüzden ben üç dakikayı seçtim. Bence daha mantıklı. Anında iletilen algılama bildirimleri açık. Etkinlik bildirim türü, bunlar da açık arkadaşlar. Bu kadar. Aslında pek bir şey yok yani. Çok, e, basit. Gerçekten aşırı basit kullanımı. Gece görüş ayarı olması da mükemmel. O yüzden ben şu an memnunum. Şu an için memnunum. Duydunuz mu? Benim burada.
Buradan konuştuğumda burayı açarsam oradan ses geliyor arkadaşlar. Aynı zamanda oradaki ses de buradan telefondan bana geliyor. Yani Alya ağladığında falan bana direkt buradan ses gelecek. Bence gayet güzel. Zaten e, Mi Home yazıp YouTube'dan da araştırsanız C dört yüz modelini oradan da yine bakabilirsiniz. Bildirimler de şu şekilde arkadaşlar, bakın. Bir hareket algılandı diyor mesela. Oradan hemen bildirimler geliyor. Ay, anne uyanmış. Gel anneciğim. Güzel kızım uyanmış, uyanmış, uyanmış. Aşkım benim uyanmış. Evet, kapıyı açmıştım. Hava girsin diye anneciğim. Ne oldu? Ee, bir odadan diğer odaya aktarım yapabiliyorsunuz bu arada. Yani burayı tanıttınız. Cihaz ekleyip diğer odayı da oda olarak ekleyebiliyorsunuz. Onda da bir sıkıntı yok. Şu an mesela e, kaydoldu <laughs> yapılan her şey. Bunları silebiliyorsunuz. Şöyle size kamerayı da yakından göstereyim. Biz bunu beğendik ve bunu aldık arkadaşlar. Eğer sizin aklınızda farklı bir kamera varsa tabii ona da bakabilirsiniz. Bugün bayağı güzel yemekler yaptım arkadaşlar. Şöyle pirinç pilavımız pişiyor. Az önce yaptım bunu. Böyle bezelye yemeği yaptım. Güzel oldu. Patates katmayı unuttum. Son anda aklıma geldi. Sade oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Bugün bu şekilde menümüz. Ali'ye de tarhana çorbası yaptım. Ee, öğlen uyuduğunda, kalktığında çorba içiyor mutlaka. İlikli kemik sulu, e, bir de bol sarımsaklı böyle güzel bir çorba yaptım ona da. Makyajdan eser kalmadı. Gözümün altlarını kapatmıştım aslında ama bir aşağı inip geldik. Ali'yi yine parka indirdim arkadaşlar. Şu iki gündür evdeyim. Size o yüzden böyle evde çekimler yapıyorum. Böyle günlük rutinimi, bebekle e, hayat nasıl olur? Hüseyin bir yere kadar gitti. E, markete gidip gelecek. Sıvı sabun bitmişti evde. Onu alacak falan. Öyle. Sonra da yemeğimizi yiyeceğiz. Böyle güzel evde bir video oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten bilmiyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.